Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden sizlerleyiz. Değerli izleyenler, Türkiye'den Gazze'ye büyük insani yardım gidiyor. Gazze'ye insani yardım malzemesi taşıyan 7. gemi Mersin'den uğurlandı. Gazze'ye ulaştırılması için Türk Kızılay öncülüğünde hazırlanan binlerce ton insani yardım malzemesi taşıyan 7. gemi Mersin Uluslararası Limanı'ndan uğurlandı. Türk Kızılay, MÜSİAD, bağışçılar ve sivil toplum kuruluşlarıyla yapılan işbirliğiyle temin edilen hazır yemek içerikleri, gıda kolileri Marın adlı gemiye yüklendi. Kolilerin içinde su, un, giyim, hijyen, çadır, uyku tulumu, battaniye, barınma malzemeleri, tıbbi ve bebek malzemeleri vardı. Türk Kızılay Genel Başkanı Fatma Meriç Yılmaz, uğurlama töreninde Gazze'ye içerisinde temel ihtiyaç malzemesi olan en büyük gemiyi göndermenin heyecanını yaşadıklarını söyledi. Bugüne kadar Gazze'nin Türkiye'den 12 uçak ve 6 gemi gittiğine dikkat çeken Yılmaz, bugün uğurlanan gemide yardımların en büyüğünün olduğunu kaydetti. MÜSİAD'ın Ramazan öncesinde anlamlı bir kampanya başlattığını aktaran Yılmaz, bu gemi Türk Kızılay'ın değil bir iyilik gemisi. Bu gemi Türk halkının şefkatini, yardımseverliğini, duasını, iyiliğini taşıyor. Yılmaz sözlerine 3 günde ilk önce Mısır'ın El Ariş limanına, oradan da tırlara yüklenerek Gazze'ye bu emanetlerin ulaşmasını sağlayacağız ifadelerini kullandı. Yardımların takipçisi olacağına değinen Yılmaz, bu gemi orada boşaltıldıktan sonra burada tekrar yüklenecek ve gönderilecek. Oraya giden tüm emanetlerimizin de sonuna kadar takipçisi olacağız. Kimsenin şüphesi olmasın. Yardımlar orada tırlara yüklenecek ve Refah kapısından içeriye kadar uğurlanacak ifadelerini kullandı. Video haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar beraber olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.